Bizim bu program çok alem. Şimdi Aksaray Asayiş Şube Müdürü Sayın Ferhat Şahin aradı. Beş dakika önce senin kızını bulmuşlar yanındaki adamla.
Yani be Allah'ına kurban be.
Evet.
Allah'ına kurban be Allah'ım be. Senin canını yerim be. Senin canını yerim be ablam be. Ama babacığım be. Ama baba babam. Allah'ına kurban mı olayım sana ya. Neredesin babam?
Program bitmeden gelecek telefon dedim, değil mi? Hadi gözün aydın.
Ay, valla bu alkışlar Aksaray'a gidiyor.
Gözün aydın.
Aslı. Nasıl gideyim? Gideyim mi? Aksaray, Aksaray mı? Aksaray.
Aksaray'dalarmış. Dur, yanındaki kişinin adını da yazmıştım. Nerede? Ya makyaj masasının üzerine yazdım. İshak diye biriyle gitmişler. İshak diye biriyle gitmişler. Şimdi o bizim fotoğrafta gösterdiğimiz kişi mi bakacaklar? Çünkü şu an olmuş. İ- İshak Köksal mı yazmışım? Valla tuvalet masasının üzerine yazdım. Oradaki peçetenin üzerine getiremedim heyecandan. Ee,